Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Takım formaları, kulüpler, milli takımlar, takım setleri, şortlar, N B A tişörtleri ve daha fazlası hakkında yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere retro formalarla ilgili bir şeyler sunmak için buradayım. Tedarikçi mümkün olan tüm retro formaları sunuyor. Ben de yakın zamanda satın aldığım bu Barcelona formasını kullanıyorum. Tamam mı? Ee, ve ben sadece on dokuz dolar ödedim. Tamam mı? Bu toptan fiyatıdır. Tedarikçinin normal takım formalarını dört ila dokuz parça, on ila on beş parça ve ayrıca diğer miktarlarda sattığını hatırlatmak gerekir. Sadece bir bilgi arkadaşlar. Sonunda Barcelona formasını konu alan kısa bir video bırakacağım. Tamam mı? Videonun sonunda, videonun sonunda bu formanın her detayıyla, her köşesiyle, etiketiyle, dikişiyle ve daha fazlasıyla ilgili daha ayrıntılı bir video bırakacağım. Tamam mı? Bugün Atacaba'daki tedarikçi, takım formaları, milli takımlar, retro ve daha fazlasını satmaya başlamak isteyen herkes için özel bir fiyat sunuyor. Bu pazar her geçen gün daha da büyüyor ve bugün sizlere Şampiyonlar Ligi hakkında önemli bir bilgi vermek istiyorum. Şampiyonlar Ligi satışları çok artıyor, değil mi? Birçok insan yeni bir formatta olan Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden kulüplerin formalarını arayış içinde. Burada benim de satın aldığım tedarikçiyi tanıma fırsatını buluyorsunuz. Tüm formalarımı buradan alıyorum ve bu pazarda oldukça kar elde ediyorum. Burada size gerçek dışı teklifler sunmak için bulunmuyorum, değil mi? Hiçbir şekilde ulaşamayacağınız teklifler sizlere yeni müşteriler kazandıkça ek gelir elde etmenizi öneriyorum. Böylece işinizi büyütebilir ve belki de ana gelir kaynağınız haline getirebilirsiniz. Her bir formanın satışında yüzde yüzden fazla kar elde etmek mümkün. Tedarikçinin formaları orijinaline birebir benziyor. Kumaşı mükemmel, kalitesi kusursuz. Yani kalite gerçekten olağanüstü. Bu nedenle tedarikçinin talep ettiği fiyat kesinlikle değer ve bu fiyat bu formaları bulabileceğiniz piyasaya göre oldukça uygun. Yani tedarikçi ile iletişime geçin, açıklama kısmındaki linkte mevcut, fiyat listesini isteyin ve onun kataloğunu da talep edin. Tam bir kataloğu var, her şey ayrılmış durumda. Takım setleri, retro formalar, takım formaları. İstediğiniz takımın logosuna göre seçebilirsiniz. Forma bulmak için sezonlara göre de arama yapabilirsiniz ve bu şekilde devam eder.
Versace tedarikçi piyasadaki en iyi tedarikçidir. Çok hızlıdır, dikkatli ve çeviktir, değil mi? Ve adil bir fiyatı var. Bu en önemli olanı. Yani eğer ek gelir elde etmek istiyorsanız, takım formaları satmaya başlamak istiyorsanız doğru yere geldiniz, tamam mı? Herhangi bir sorunuz olursa yorumlarda bırakın, birlikte yardımcı oluruz, tamam mı? Ve unutmayın, retro forma, gelir elde etmek ve müşteri portföyünüzü artırmak için çok iyidir. Çünkü bu formaları toplamak isteyen birçok müşteri var. Çok sayıda koleksiyoncu müşteri mevcut. Bazen örneğin geçmiş sezonlardan on adet Real Madrid forması satın almak isteyen bir müşteri oluyor, anladın mı? Yani sürekli bir müşteri olacak, ona doğrudan satış yapacaksın. Aynı müşteriye ardışık olarak birçok satış yapacaksınız. Bu çok iyi ve işimizde bir kardan adam etkisi yaratıyor. Nasılsınız? Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tedarikçi ile iletişime geçmeyi ve ilk satın almanızı yapmayı unutmayın. Bu pazarda çok para kazanacağız, birlikteyiz ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.